Sizinle birlikte adını unuttum lan. Aa, oyunun adını unuttum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Oyunun adını unuttum.
Ne kanka oyunun adı?
Aa,
Brawl Stars.
Abi yalnız arkası bayağı güzel oldu.
Vallahi
Sözlerine, gece gibi kara gözlerine.
Kötü bir yalandır. Ve
Bir şey diyeceğim, sen nasıl videoyu çekerken? Evet arkadaşlar.
Bundan sonra ondan aşk dilenmem. Zaten sevgi değil bana oldu cehennem. Artık kendimden başkasına da güvenmem. Onu
Kolay kolay
kolay affetmem. Vallahi yalan sözlerine, gece gibi kara gözlerine,
Yüzüme yalandan gülmesin. Aldandım seviyorsan. Vallahi yalan sözlerine, gece gibi kara gözlerine, yüzüme yalandan gülmesine aldandım seviyorsan.
Bundan sonra ondan aşk dilenmem.
Zaten sevgi değil bana oldu cehennem.
Artık kendimden başkasına güvenmem.
Kolay kolay
Affet dostum, ne
gözümle gücüm yetmez
ki artık direnmeye. Yetmedi mi bu kadar canını yaktın o vicdansızın neyine kandın?
Yalan sözlerine, gece gibi kara gözlerine.
Yüzüme yalandan Aldandım seviyor
Abi ben burada video çekiyorum. Niye konuşuyorsun?
Bana ne?
Abi ne alaka ya? Ben senin videona bana ne dedim mi?
Ama ses çıkıyor, benim sesim ya buna Ben hep kendi videomda bana ne dedim ya.
Ya bir kes ya.
sandım.
Allah yalan sözlerine
Vallahi yalan sözlerine, gece gibi kara gözlerine.
Aa, polisler aldı beni.
Bundan sonra ondan aşk dilenmem.
Polisleri köpeğini saldıracağım ben. Ya.
Zaten sevgi değil bana oldu cehennem. Artık kendimden başkasına da güvenmem. Onu kolay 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 affetmem.
kolay affetme.
Vallahi yalan sözlerine, gece gibi kara gözlerine, yüzüme yalandan gülmesine aldandım seviyor sandım.
Vallahi sözlerine gece yüzüme yalandan gülmesine seviyorsan yalan sözlerine
Vallahi yalan sözlerine, gece gibi kara gözlerine, yüzüme yalandan gülmesine aldandım seviyor sandım.
gözlerine yüzüme yalandan gülmesine aldandım seviyor sandım. Arkadaşlar şarkı uydu mu benim yaptığım şeye? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Bundan sonra ondan aşk dilenmez. Zaten sevgi değil bana oldu cehennem. Artık kendimden başkasına da güvenmem. Onu kolay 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 affetmem.
Mutlu olsun üzülme süzülme. Gün yetmez ki artık direnme. Yetmedi mi bu kadar
canını yaktın o vicdansızın neyine kandın?
Vallahi yalan sözlerine,
gece gibi kara gözlerine,
yüzüme yalandan gülmesine
aldandım seviyor sandım.
Vallahi yalan sözlerine,
gece gibi kara gözlerine,
yüzüme Gülmesine aldandım oldu cehennem.
Vay.
Artık kendimden başkasına da güvenmem. Onu kolay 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 affetmem. Vallahi yalan sözlerine, gece gibi kara gözlerine, yüzüme yalandan gülmesine
Aldandım seviyorsan
Bundan
Sonra ondan aşk dilenmem. Zaten sevgi değil bana oldu cehennem.
Artık kendimden başkasına da güvenmem. Onu kolay kolay kolay
Affetsin.
Bırak be dostum, değmez üzülmeye. Gücün yetmez ki artık direnmeye. Yetmedi mi bu kadar canını yaktın? Vicdansızın neyine kandın?
1881'de ne oldu Aysu?
Sözlerine, gece gibi kara göz.
1881'de ne oldu Aysu? Aysu.
Vay, ben seni duymuyorum. Ben seyircilerle birlikte şarkı alanına izliyorum. Kanka var ya, bu videoyu YouTube'a atacağım. Bu videoyu kesinlikle izlemelisin.
Bana bu ne?
Bu videoyu kesinlikle izlemelisin. Konuşamam seninle şu an.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben zaten sana aboneyim.
Abonesin de.
Gerek yok.
Sinirlenmiyorum abi ben. Şey diyorum. Benim attığım videoyu izle kesinlikle bu videoyu.
İzledim.
Lan ben de atmadım videoyu. Atacağım.
Ya dur. Attığım videoyu izle dedin ya ben de. Subway Surf oynadıktan sonra.
Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Bunun devamını şimdi birazdan atacağım. Bay bay.
İstemiyorsanız, bunun devamını istemiyorsanız abonelikten çıkın.
Ya kes sesini ya. Yorumlara yazın.
Kes sesini.
Kapa çeneni be. Hadi bay bay arkadaşlar.